Selam, ben Demir Demirkan. Ee, bu hafta yirmi dört saat bir Star'la programında e, ben konuğum. Ee, bir gün boyunca beraber olacağız. Genelde zaten on bir on iki falan gibi hayata geçiyorum. İşte o zaman ondan sonra ilk yaptığım iş bir kahve koyup onu içmek oluyor. Ee, ondan sonra da genelde gitar çalıyorum. Bütün şarkılar sabah çıkıyor. Ekranda olanı gerçeğe taşımak gerekiyor tabii yani. Şu anda Rumeli Hisarı'nda kaledeyiz. Ee, burası benim bayağı sık geldiğim yer. Özellikle kahvaltı etmek için. Ee, genelde pazarları falan çok kalabalık olduğu için hafta için tercih ediyorum bunu. Mükemmel bir yer, Boğaz'ın kıyısında falan. Bayağı keyifle takılıyorsun. Saatlerce oturabiliyorsun burada. Yani şöyle ikisi şöyleydi onlar.
Kardeş duruyorlardı.
Süper iki saplı gitardı. Çağlayan ikisini yaptığı gibi ikiye ayırmayı da biliyor. <laughs> Ee, ikiye ayırdı. Böyle mini bir gitarım oldu. Güzel ama ya, enteresan bir gitar olmuş. Hadi bay bay. Hadi gidelim. Burayı tanıtayım ben şimdi. Burası Plak Müziğin ofisi. Gördüğünüz gibi şirket çalışanları sohbette, muhabbette, yani öyle şeye takılmıyorlar pek. Burası toplantı odamız. Birazdan girip burada birkaç bir şey konuşacağız. O bütün stratejik kararlar, her şey burada alınıp işte promosyon çalışmalarının ne yönde gideceği ve diğer şeyler burada tartışılıp karar veriliyor. Süper. Liste var mı herhangi bir sıralama falan?
Liste e, bugün yayınlanacak olan liste var ama habere geldi. Orada on ya da on bir numaradayız. Ondan bir kademe sonra radyocularla bir toplantımız olabilir. Oradan feedback alabiliriz.
Süper.
Konserlerin arka arkaya gelmeye başlıyor şimdi, bildiğim kadarıyla hareketlenme var.
Hmm.
Orada alacağım tepkiler.
Ya bu bir de iki hafta şimdi ağır promosyon olacak şimdi. Demir Demirkan nokta net'teki foruma gireceğim. Ben ara sıra giriyorum oraya. Ee, orada forumda oluşturduğumuz çok güzel bir ortam var. Ee, Türkiye'nin bütün illerinden işte takılan, foruma giren insanlarla beraber muhabbet ediyoruz. Ve oralara gittiğim zaman onlarla buluşuyoruz. İstanbul'da bazen buluşuyoruz. Öyle özel günler yapıyoruz. D D yedi e, bir Street Team'in ismi e, bizim Türkiye çapında yaptığımız. Aslında kendi kendine oluşmuş bir şey. E, bütün şehirlerdeki bu e, foruma girip de üye olan insanlar e, Mesela Antakya'da birkaç kişi var, işte Ankara'da birkaç kişi var, işte Denizli'de birkaç kişi var. Onlar bir araya gelip e, o şehirdeki street team, yani o şehirdeki diyorlar. Zaten insanların benden beklediği müzik bu. Öbürünü biraz zorlama yapmıştım, o yumuşak müzikleri biraz yani.
Evet, onu da albüm şeyde internet sitesinde bahsediyorsun galiba, değil mi?
Şirket zorlaması falan da var yani. Hmm, evet, evet.
Şirket zorlamalarından o piyasa için.
Evet, her yerde bahsediyorum. <laughs> Evet.
<laughs>
Ya onların bir işte şeyleri oluyor, satış kaygıları oluyor ve yumuşak müzik yaparsam ben daha çok albüm satacaklarına inanıyorlar. Böyle bir o yönde bir diretim söz konusuydu. Bir çıkış yolu buldum sonunda ve kendi albümü yaptım yani, <laughs> üçüncü albüm.
Son albümünüz Demir Demirkan iki bin dört İstanbul çıktı.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsunuz bu albümle ilgili?
Şu ana kadar yaptığım en iyi albüm kesinlikle. Ee, bu albüm Haziran sonunda Almanya'da piyasaya çıkacak ve içine bir tane ya da iki tane daha İngilizce şarkı koyacağım. Böyle çalalım bakalım.
Giriyorum o zaman.
Okey.
Son, iki, üç, dört.
Alkol almıyorum arkadaşlar. Kemancı bizim sık sık geldiğimiz bir yer. Özellikle ağır geçen bir günün ardından iki röportaj işte, prova bilmem ne falan. Buraya gelip biraz bir şeyler içtikten sonra bayağı rahatlıyoruz. Sanıyorum gecenin daha ilerleyen saatlerinde kalmak istemezsiniz. Çünkü biz de sizin kalmanızı istemeyiz. Çünkü görmemeniz gereken şeyler olabilir. Dolayısıyla görüşmek üzere. Güle güle. İyi bakın kendinize. Konserlere gelmeyi unutmayın.